Burada tanıdıklara selam verirler, tanımadıklarına ateş ederler.
Sizce Çinçin tehlikeli mi?
Tehlikeli tabii. Allah Allah, dışarıya çık çıkamıyoruz akşamları.
Eski adıyla Çinçin, yeni ismiyle Gültepe Mahallesi. Geçmişte yapılan büyük çaplı operasyonlarla adını duyurmuştu. Evlerde kilolarca uyuşturucu ve küçük cephanelikler bulunmuştu. Peki iki bin yirmi beş yılında Çinçin'de son durum ne?
Eskiden Çinçin'e korkudan adam giremezdi.
Eskiden giremez.
Eskiden giremez. Şimdi serbest. Hep gelen giden bellisiz.
Laf atan olursa da kendi bilir. Ha, mahallemiz temiz, eskisi kadar değil. Ha, baskınlar oluyor ama.
Yapay zeka algoritmaları şehir verilerini inceledi. Türkiye'nin en tehlikeli ilk on ilini sıraladı. Listenin başındaysa Ankara'nın Altındağ ilçesinde bulunan Çinçin Mahallesi yer aldı.
Yapay zeka da doğru söylemiş abi.
İlk sırada neresi yer almıştı?
İlk sırada Yeni Doğan Çinçin, Hıdırlıktepe.
Efendim neden Çinçin tehlikeli?
Ya önceden buralara giremiyorlar. Şimdi tertemiz oldu çok şükür.
Yapay zeka ile aynı fikirde olmayan mahalle sakinleri de vardı.
Ya Çinçin kadar güzel bir mahalle mi var ya? Burada bir mahalle kültürü var. Laf atayım, bilmem ne yapayım, şu yok. Herkes büyüğüne saygılıdır. Burada da küçüğüne de sevgilidir yani. Eskiden burası şeydi, Teksas'tı.
Hem mahalleye hem de kale bölgesine yapılan kentsel dönüşüm çalışmaları çevredeki vatandaşlara da iş olanağı sağladı. Bir dönem yüksek suç oranlarına ve uyuşturucu ticaretine ev sahipliği yapan bu dar sokaklar yapılan kentsel dönüşüm çalışmaları sonrası turizm noktası haline geldi.
Çok gezmeli yerler var, tarihi yerler güzeldi. Beğendik, hepsi, her yerini beğendik.
Çok güzel, her şey gerçekten çok güzel.